Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kasım'a özel yeni yarış turnuvası kuracağız. Ee, bunun gibi Aralık'ta, e, Ocak'ta, Şubat'ta böyle böyle gideceğiz. Hiç bitirmeyeceğiz. Bitirmeden bunu yapacağız. Birinci hafta olacak, ikinci hafta olacak, üçüncü hafta olacak arkadaşlar. Sizler, sizler de ise kanala abone olursanız sevinirim. Günlerdir üç yüz otuz aboneye geçemiyoruz arkadaşlar. Ama üç yüz yirmi sekiz aboneyiz. Sizin sayenizde siz adamsınız. Şimdi abone olursanız sevinirim. Bakın arkadaşlar, şu şöyle göstermek istiyorum. Yarışan kişiler Franklin, Michael ve Trevor. Birinci ligde eğer birinci olurlarsa buraya bir yazılır. Yani bir tane zaten varsa iki yazılır. Yani arttırılır. Yani oraya yazılır. İkinci olurlarsa üst kısmına iki, ikinci iki yazılır. İkinci olurlarsa oraya sayı arttıracağız bildiğiniz. iki yazmayacağız. Eğer üçüncü olurlarsa da üst kısma üçüncülüğü arttıracağız sayısını. Mesela bir mi iki yapacağız, iki mi üç yapacağız. Öyle gidiyor. Peki ama arabası patlarsa ne olur? İşte arkadaşlar o sıkıntı, eğer arabası patlarsa o zaman buraya elenme kısmına üst kısmı artırılacak. bir ise iki, iki ise üç yazılacak. Yani öyle arttırılacak. Puan durumu e, belirten bir şey bu. Puan durumu. Zaten eğer şurada gösterdim. Birinci olurlarsa üç puan, ikinci olurlarsa bir puan, üçüncü olurlarsa sıfır puan. Aslında aynı taktiği, e, aynı şey yapacaktım. Birinci olan üç puan, ikinci olan iki, üçüncü olan da bir puan alacaktı. Fakat herkes <clears throat> hak etmeyen puanları alacaktı ve bu sıkıntı olacaktı. Hiç ama hiç zevk olmayacaktı. Zaten Trevor'un da hakkını aldık. Ondan da çok özür diliyorum. Ee, sizleri seviyorum. Ee, bu ara, bu arada üç hafta sürecek. Bu üç haftada bakalım kim şampiyon olabilecek. Haydi bakalım. Artık yarın bu yarış başlayacak.